Eğlenceli Arabalar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Bugün ben çok iyiyim çünkü harika bir parkurla sizlerle birlikte oynayacağız. Spor arabalarla rampalarda yarışıyoruz. Gördüğünüz gibi Örümcek Adam bir köşede, Yarışçı abi bir köşede. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi hep yarışçı abilerle süper kahramanlar yarışıyor. Hangi tarafı daha çok sevdiğinizi yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve Örümcek Adam yarışa başlamadan da Örümcek Adam'a umarım bir videoya beğeni gelir arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Şimdi Örümcek Adam bu arada uçtu ve rampadan fırlamak üzere, işte fırladı. Lastiğin içinden geçecek mi? Oo, geçmeyi başardı. Harika gidiyorsun Örümcek Adam. Süper geçtin. Takla mı atacaksın? Oo, yolu kaçırdık maalesef. Maalesef yolu kaçırdık arkadaşlar. Bu çok kötü oldu gerçekten. Şu an ormana doğru gidiyoruz ve düştük. Şu an ormana doğru düştük arkadaşlar. Maalesef olmadı. Şu an taklalar atıyor ve Örümcek Adam tekrar deneyecek. Hadi bakalım Örümcek Adam, şimdi ikinci şansın. Sakın bu şansı mahvetme. Örümcek Adam iyi gidiyor arkadaşlar. Tamam, şöyle yavaş yavaş ineceğiz. Yavaş yavaş. Evet. Bu sefer daha güzel girdik rampaya. Şimdi rampadan uçma zamanı, lastikten uçma zamanı. Örümcek Adam fırladı. Çok iyi gidiyorsun. Harika, bu sefer geçeceksin gibi duruyor. Bakalım ne olacak? Ben göremiyorum. Nereye gidiyoruz böyle? O yolu kaçırdık sanırım arkadaşlar, ya da başka bir yere mi geldik? Ve şu an suya düşüyoruz, denize düştük. Bakın denizin içindeki canlıları buradan görebiliyorum. Örümcek Adam da yüzmeyi bayağı sevdi sanırım arkadaşlar. Şimdi sırada yarışçı abi var. Yarışçı abinin sarı bir aracı var. Çok güzel görünüyor gerçekten. Tamamen bir yarış arabası. Bakalım yarışçı abi ne yapacak? O da yavaş yavaş inme hazırlığında ve şu anda rampadan iniyor. 3, 2, 1 ve fırlıyoruz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika gitti ve sanırım düşecek. Hop, takla atacak hem de. Of of of. Yarışçı abi sen neler yapıyorsun? Hem çok düzgün bir şekilde iniş yaptın hem de bir takla atmayı başardın. Şu an Örümcek Adam'a karşı çok iyi gidiyor gerçekten. Örümcek Adam bir hata yapmış, hatta iki hata. Bakalım yarışçı abi ne yapacak? Şimdi ikinci rampa. Fırla bakalım yarışçı abi. İkinci lastikten de geçtik. Dönmen lazım. Tekrar taklalar atıyor. Çok güzel. Bir takla daha atarsın. Hadi hadi hadi. Onu da atıyor. Ama maalesef o da denize düşecek. Fakat iki tane hata yapmadığı için şu anda yarışçı abi ilk parkurda daha iyi bir performans sergiledi diyebiliriz. Sırada ikinci yarış var. Adil olması için Örümcek abi, pardon arkadaşlar, Örümcek Adam sarı arabaya binecek. Şimdi Örümcek Adam bindi sarı arabaya, fırlayalım bakalım. Harika. Şimdi dön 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 dön. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, süper. İlk etap harika. Sırada ikinci etap var. Yarım dönüş yapacağız. Dön bakalım. Hop, bu da çok harika. Şimdi üçüncü sırada. Hop, buraya da çıktık. Çok iyi gidiyorsun gerçekten. Çok iyi gidiyorsun. Yarışçı abiye yetişmeyi planlıyorsun. Yarışçı abi ilk parkurda bildiğiniz gibi arkadaşlar büyük bir fark yapmıştı. Bakalım Örümcek Adam o farkı kapatabilecek mi? Sağımızda bir tane jet var. Of, süpermiş gerçekten.
Şimdi hangi parkurdayız? Tabii ki şu parkurda, uçma parkurunda. Örümcek Adam için son saniyeler 3, 2, 1 ve fırla bakalım Örümcek Adam. 2 tane uçağın üstünden geçmeyi başardı. Harika. 2 tane uçağın üstünden geçti. Harika bir performans sergiliyor. Süper gidiyor. Havalimanında yarışıyoruz arkadaşlar. Şu an bildiğiniz gibi bir sürü uçak var etrafımızda. Bak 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 nasıl driftler yapmaya çalışıyor Örümcek Adam. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Oo, çok geri geldi. Sanırım bir yerden uçacak mı? Hayır. Rampalar bitti. Örümcek Adam yarışı buradan noktalıyor. Sırada yarışçı abi var. Bu sefer Örümcek Adam'ın arabasına binecek. Şöyle kapısını da kapadı. Çok güzel bir araba. BMW, hem de üstü açık. Hadi bakalım yarışçı abi şansını ve performansını koruyabilecek mi? Hep birlikte izliyoruz. İlk rampaya çıkmayı başardı. Şimdi tam dönüş yapacağız. Sakın düşme, hızın kesilmesin. Harika. İlk etap tamam. Sırada ikinci etap var. Yarım dönüş etabı. Bakalım burada ne yapacağız? Şöyle dön bakalım. Dön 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 dön. Hop, işte bu kadar. Süper gidiyorsun yarış abi. Üçüncü etaptayız. Burası biraz tehlikeli. Çok dikkatli olmalısın. Bayağı uzun bir dönüş var. Oo, buraya da başardı. Süper süper süper. Gerçekten çok heyecanlı gidiyor. Kıyasıya bir mücadele var. İkinci etapta Örümcek Adam'la yarışçı abi kafa kafaya mücadele sürdürüyor arkadaşlar. Bakalım kazanan kim olacak? Ve sizlerin yorumlarında acaba kimler kazandı? Sizin dediğiniz kimler kazanmış olacak? Hep birlikte göreceğiz. İkinci uçağın üstünden o maalesef tam geçemedi. Maalesef tam geçemedi. Burada puan kaybetti yarışçı abi. Yarışçı abi dostum, hemen sen havalimanının sonuna kadar git. Orada Örümcek Adam'ın yanına arabanı koy. Maalesef burada puan kaybettin. Örümcek Adam bu etapta biraz daha iyiydi diyebiliriz. Aman dikkat et, Örümcek Adam'a çarpma. Ve ikinci etabı da böylece sonlandırdık arkadaşlar. Çok güzel bir yarış oldu. Sırada üçüncü etap var. Durum 1-1. Bakalım neler bekliyor bizi. Şimdi Örümcek Adam tekrar aynı arabaya binecek. Oo, aşağıdan manyak bir manzara var arkadaşlar. Çok harika bir manzara var. Kocaman bir şehri görebiliyorsunuz. Şimdi hızla iniyoruz. Çok hızlandı artık. Hop, ikinci etaba geçmeyi başardı. Süper gidiyorsun. Şimdi büyük bir rampa var. Fırla bakalım. Fırla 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 fırla. Hadi yetiş yetiş yetiş. Of. Maalesef yetişmedi ve arabanın önü dağıldı arkadaşlar. Felaket bir kaza yaptık ve şu anda düştü. O bayağı da kötü düştü Örümcek Adam. Hemen arabanın içinden çık dostum. Hemen arabanın içinden çık. Hop, tamamdır, kurtuldum ve arabanın kapısı da uçtu maalesef. Örümcek Adam çok başarısız oldu. Yarışçı abinin büyük bir şansı var şimdi. Büyük bir şansı var. Hadi bakalım, orada takılmazsan yarışçı abi bu etabı zaten direkt geçmiş, yani kazanmış gibi bir şey olacaksın. Bu araba çok hızlı gidiyor. Bence bu araba geçer.
Hadi bakalım, ilk etabı yaptık. Sakın burada vakit kaybetme. Şimdi uçma zamanı, uçma zamanı. İkinci etaba doğru uçuyoruz. Hadi başarırsın ve işte başardı. İşte başardı. Dediğim gibi oldu. Başardı arkadaşlar ve ikinci etabı da geçmeyi başardı ve şu an tam taklayla iniş yaptı. Harika. Yani yarışçı abi gerçekten bu yarışta bayağı bir takla atmayı başardı. Bu arabalarla takla atmak bayağı zor. Şimdi arabamızı nereye park edelim? Şurada bir otopark gördüm. Hemen otoparkı park edelim. Umarım fazla ücreti yoktur. Ben bakayım nereye? Buraya koyayım. Bayağı da bomboş bir otopark ya. Acayip yani. Hafta içi diye herhalde arkadaşlar. Şöyle arabayı bıraktım. Araba haşat olmuş bir şekilde. Fakat yarışçı abi 2-1 öne geçti. Sırada bambaşka bir parkur var. Örümcek Adam bu sefer yarışçı abinin arabasına biniyor. Bakalım yarışçı abinin arabasında şansını deneyecek ve neler olacak. Acaba örümcek adam mı çok iyi değil yoksa arabası mı çok iyi değil? Bu sefer yine görmüş olacağız. Şu an konteynerlerin üstünden çıkıyoruz. Evet, şimdi iniş zamanı tamamdır. İndik. Şimdi bir sol bir sağ yapacağız. Aman çok ileri gittik. Sağ. Bu araba ne kadar genişmiş yalnız, onu fark ettim. Hop bir sağ. Ne yapıyorsun örümcek adam ya? Gerçekten çok kötüsün. Resmen araba dönmüyor mu, ne oluyor? Ama arkadaşlar gerçekten kum parkurunda araba zor. Ve evet, örümcek adam vazgeçti ilk etaptan. Sinirlendi sanırım. Evet, sinirlenmiş olsa gerek, ilk etaptan vazgeçti. Şimdi sırada ikinci etap var. Şöyle şimdi buradan dönmen lazım örümcek adam. Dön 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 dön. Evet, denizin içinden geçeceksin. Yanlış duymadın. Evet, hop, hadi bakalım. Geçersin, işte geçtin. Geçersin dedik, geçtin. Şimdi sırada yeni parkur var ve fırlama zamanı. İşte fırladık. Harika, aracımızı park etme yerine geldik. Burada arabamızı park edeceğiz. Acaba nereye park etsek? Dur bakayım nereye park etsek. Şurası bayağı güzel görünüyor arkadaşlar. Ben buraya park etmeyi planlıyorum. Şöyle geri gel. Gel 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 gel. Hop topla. Şimdi biraz daha gel. Hop biraz ileri al dostum. Çok güzel çok güzel. İyi gidiyorsun. Biraz daha geri gelmen gerekiyor. Yine toparla. Yine geri gel. Ve harika. İşte bu kadar. İşte başardın örümcek adam. Oo, arabanın iki tekeri boşta kaldı. Neredeyse suya düşüyordu. Ama olsun, yine de başardın. Yarışçı abi önde zaten arkadaşlar. Çok büyük bir hata yapmazsa kazanan o gibi duruyor. Hep birlikte izleyip görelim. Örümcek adamın arabasına binecek. Hatta bindi. Şu anda örümcek adamın arabasıyla gidiyor. Konteyner parkurundayız. Hadi biraz aşağı doğru inelim. İn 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 in. Çok güzel. Harikasın. Başardın dostum. Şimdi bir sol, bir sağ, bir sol. Bakın bu örümcek adamın arabası Şansa bu sefer daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da vazgeçti. Yarışçı abi de sinirlendi. Ne oluyor böyle arkadaşlar? Çok sinirlendi bu yarışmacılar. Çünkü slalom tarafı bayağı zor arkadaşlar. Slalom yapmak arabalarla bayağı zor ve pek fazla bir yol yoktu. Şu an geri geri geliyor. Evet, şimdi su parkurundan geçeceğiz. Tehlikeli bir parkur, dikkatli olmalıyız. Arabamız suya düşebilir. Evet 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 evet, süper. İşte harikasın. Yarışçı abi çok iyi gidiyorsun gerçekten. Şimdi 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 şimdi. Hemen hemen çıkalım ve 3 2 1 fırladık. Çok güzel çok güzel, harika. Bu sefer yarışçı abi arabayı park edecek. Yarışçı abi kazandı arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Yarışçı abi bu etapların kazananı oldu. Çok iyi. Yani 3-1 ya da 3-2 şeklinde kazandı. Ama fark etmez. Yarışçı abi sonunda kazanmayı başardı arkadaşlar. Şöyle geri geri park edeceğim. Park et, park et, park et. Harika. Tamamdır. Şimdi oldu. Süpersin. Ve yarışçı abi kazandı arkadaşlar. Helal olsun diyorum sana yarışçı abi. Süper bir yarış çıkardın. Evet arkadaşlar, Eğlenceli Arabalar kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve lütfen hangisini daha çok seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yarışçı abi mi yoksa süper kahramanlar mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.